Burada yapılan istişareler sonucunda bize gelen bilgiler ışığında bu partinin bir merkez partisi olduğunu ispatlamak adına hiç kimseye bagajının olmadığını, etnik yapısı, kimliği, inanç dünyası, sosyal hayatının bizim için önemli olmadığı, liyakatının ve Aksaray için kalbi çarpan bir arkadaş olduğu için Ali Karakuş Bey'i il başkanı olarak huzurlarınıza sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.
Malumunuz yeniyiz, biraz heyecanlıyız, çok konuşmayacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten uzun süreli bir istişare sonucu bu kararı arkadaşlarım aldı. Onlara teşekkür ediyorum. Şunu çok iyi bilmenizi istiyorum. Hiçbir zaman ben demeyeceğim, hep biz diyeceğim. Bundan sonraki süreçte de sizlerle hep beraber yönetimimizi oluşturup hep beraber hareket edeceğimize söz veriyorum. Bütün Aksaray sevdalarında yönetime girmek isteyen, yanımızda bulunmak isteyen herkesi de inşallah bekliyorum.
Böyle bir toplantıya, böyle bir oluşuma, böyle bir partiye ihtiyaç var mı diye kamuoyunun kafasında da sorular, çelişkiler dans ediyor olabilir. Şimdi herkes mensubu olduğu siyasi partiyi hafızasına, gözünün önüne getirsin. Ne derecede mutlu olduğunu bir ölçsün. Ondan sonra bu partiye bir ihtiyaç var mı yok mu öyle tartışalım. Ben biliyorum ki ve seziyorum ki Türkiye'de her siyasi partiye oy veren seçmenlerimiz bulundukları siyasi partide mutlu değiller. AK Parti'ye gönül veren, oy veren, 22 yıldır devletin idaresini tek başına yönetme iradesini onlara sunan AK Partili kardeşlerimiz de bugün AK Parti'nin tutumundan, duruşundan, yorgunluğundan mutlu değiller. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren, oy veren çok değerli kardeşlerimiz, onlar hepsi birer kıymet. Ama zaman zaman CHP'nin içerisinde bazı insanların sivri çıkışları, akıl almaz tutumları ve sizlerin de bildiği nedenlerle orada da bir kısım seçmen maalesef mutlu değil. Baba ocağımız Milliyetçi Hareket Partisi'nde de biliyorum ki ülküdaşlarımın büyük bir çoğunluğu son anlarda yaşanan hadiselerden dolayı Onlar da mutlu değiller. Bu mutluluğu İYİ Parti'de arayan, orayı bir umut olarak görüp iktidar hevesini orada, hayalini orada tamamlamak isteyen ama bu hevesi kursağında kalan, İYİ Parti'ye gönül veren, oy veren kardeşlerimiz de mutlu değil. O zaman bu kadar mutsuz bir toplumun, bu kadar mutsuz seçmenin olduğu bir yerde insanları mutlu edecek, onların beklentilerine cevap verecek bir yeni oluşuma sanırım ki ihtiyaç var. Allah'ın izniyle, sizlerin teveccühü ve duasıyla bu oluşumun başarıya ulaşacağı inancındayız. Şimdi biz sahada geziyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından bize bu konuda talepler, teklifler, tenkitler geliyor. Allah'a bin şükür yola çıktığımızda daha önce yaşadığımız bir hadisede, biz oluşumda bize ya ne işin var hocam, bırak bu işleri, yarın sizi toplayacaklar, işte size şunu diyorlar, bunu diyorlar, uğraşmayın bu boş işlerle denildiğini o dönemde beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlar gayet net biliyorlar. Biz kendimizi savunmaktan, şucu bucu değiliz demekten yorulduk ama vatandaş bu suçlamaları bize atmaktan yorulmadı. Ama bugün sahaya indiğimizde Sayın Yavuz Ağıralioğlu Bey ile ilgili en fazla tenkit veya durum, ya kardeş kusura bakmayın biz o arkadaşı tanıyamadık veya tanımıyoruz. Veya ya ben Yavuz Bey'i de sizleri de seviyorum ama işte 40 yıllık falan partidenim, size başarılar diliyorum. Yani hiçbir vatandaşımız, hiçbir hemşerimiz Türkiye'nin dört bir yanında ya bırakın bu işleri, uğraşmayın, ne işiniz gücünüz var, memlekette böyle bir şeye ihtiyaç yok diyen bir arkadaşımızla çok şükür karşılaşmadık. Bakınız Yavuz Bey İYİ Parti'den ayrılırken ortaya koyduğu bir durum tespiti vardı. Yani Türk milleti işte kanlı terör örgütü PKK'yla aynı kulvarda yürüyenlerle Türkiye'de Türkçe ikinci dil, resmi dil olsun, Türkçenin yanında başka bir dil de ikinci resmi dil olsun diyen, Türkiye'yi eyaletlere bölmeyi parti programına koyan ve onlar her ne kadar dese de teröre bulaşmadık diye kamuoyunun bildiği terör örgütüyle ilişkisi olan diğer bir oluşuma Türk milleti mahkum edilemez diyerek istifa edip ayrıldı. Ayrıldığında bize çok telefonlar geldi. Ya hadi başkanım gözünüz aydın, Yavuz Bey işte falan partide birinci sırayı garantiledi. Ya yok kardeş böyle bir şey dediğimizde yok yok sen de onunla beraber orada bir yer bulursun. Allah'a bin şükür vekil listeleri açıklandı. Yavuz Bey hiçbir yerde yok. Aradılar, şey olacak canım, bakan olacak. Biz biliyoruz, onun için vekil olmadı. Bakanlar Kurulu açıklandı, öyle bir durum olmadı. Yok efendim Yavuz Bey'i İstanbul, Ankara gibi büyükşehir belediye başkanlıklarına yakıştırdılar. Ama Yavuz Bey duruşundan, tutumundan Bir milim taviz vermedi ve sonra bu eleştirilerde bulunan arkadaşlar ya hakikaten adam <laughs> dik adammış, doğru adammış, bu adamın arkasından gidilir denildi. Çok şükür böyle bir hareketimizin başında bir arkadaşımız var. Vatan sevdalısı, millet sevdalısı. Hep birlikte bunu başaracağımıza inanıyoruz. Bize sokakta gezerken arkadaşlarımız soruyor. Hocam neredesiniz? Merkez sağda mı, merkez solda mı? İşte aşırı sağda mı? Yeriniz nere? Arkadaşlar, değerli misafirlerim, kıymetli hemşerilerim, bizim yerimiz doğrudan doğruya merkezimiz millet. Biz 85 milyonun partisiyiz. Biz milletin partisiyiz. Ne merkez sağdayız, ne merkez soldayız, ne aşırı uçlardayız. Olduğumuz yer doğrudan doğruya milletin olduğu yer, merkezimiz millet. Milletin derdine derman olacak siyasetçinin en iyisini aramak siyasilerin, siyasi liderlerin boynunun borcu değil mi? Biz siyasetçinin en iyisini arıyoruz. Yani mezhebi, etnik yapısı, inanç dünyası bizim için önemli değil. Ama bu arada ezanla, yani dini değerlerle, bayrakla, yani milli değerlerle ve Atatürk'le de problemi olmayacak. Ki bu vasıfta olan insanın zaten bu değerlerle problemi olmaz. Gördüğümüz Türkiye üzerindeki umumi manzara, her kesimden, her katmandan bize gönül verenler var. Biz sizinle birlikte yol yürüyeceğiz diyenler var. Doğu Beyazıt'ından Muğla'sına, Urfa'sından Çanakkale'sine kadar WhatsApp'tan başkanım makam mevki talebimiz yok. Bu bir memleket meselesi. Biz bu memleket meselesini omuzlamaya hazırız. Size yük olmaya değil, yük almaya geliriz diyor diyen binlerce kıyıda köşede kalmış vatan evlatlarımız var. Biz bu partiyi kurarken ilkemiz şu: liyakatlı şöhretsizler arıyoruz. Yani siyasette çok yıpranmamış ve alanında liyakat sahibi, kıyıda köşede memleketin sorunları, kendi alanıyla ilgili sorunları çözecek bilgiye, birikime, yeteneğe, tecrübeye sahip ama birilerinden tutmadığı için orada cevher olarak kalmış bu vatan evlatlarını memleketin hizmetine beraber sunacağız. Onların sayesinde, onların omuzlarında genç kardeşlerimin gayret çabasıyla birlikte inşallah Türkiye bugün karanlığın en koyu anını yaşadığı ortamdan şafaklara birlikte çıkacağız. Buna emin olun, bunu görmekteyiz.
Böyle bir ihtiyaç olmasaydı zaten hiç yola çıkmamız mümkün değildi. Allah'ın izniyle, başta da dediğim gibi milletimizin teveccühüyle yapılacak zamanda veya erken bir seçimde görünen o ki kuracağımız parti daha adı belli olmadan, bayrağı ve sembolü belli olmadan yapılan anketlerde şu anda %15-16'larda geçiyor. Bunu süreci birlikte doğru yönetirsek, hepiniz biliyorsunuz ki şu anda sağ cenahta hem iktidar boşluğu var hem muhalefet boşluğu var. Şimdi AK Parti'ye gönül veren kardeşlerime saygılar sunuyorum. Hiçbir problemim yok. Beni bilen bilir. Siyasette nezaket çok önemli. Ama kabul edersiniz ki 22 yılın meydana getirdiği bir yorgunluk var. 22 yılın meydana getirdiği heyecanı kaybetme, şevki kaybetme var. Bir de 22 yıldır millete verdiği, kendi doğrularıyla, öncelikleriyle hizmet etti. Artık heybesinde memlekete vereceği bir şey de kalmadı. Dolayısıyla bu yorgun kadroların artık dinlenme zamanı geldi. Bu yorgun kadroların yerine <clears throat> kalbi bayrak için çarpan, vatan deyince duyguları başka bir türlü coşan, ben milletin emrindeyim, ben buraya kafam uzatıp burada bana ne veriyorlar değil, ben vatanıma, milletime, devletime, Aksaray'ıma ne veririm diyen insanların oluşturacağı kadro bu problemleri Allah'ın izniyle çözecek. Buna inanıyoruz. Bu inançla, bu imanla yola çıktık. Pırıl pırıl bir genel başkanımız var. Allah'a bin şükür toplumun kalbinde taht kurmuş. Onun önderliğinde, onun liderliğinde Türk milletinin huzuruna çıkacağız. Takdir yüce milletin. Tartıya çıkacağız. Kilomuz ne kadar? Buna millet karar verecek. Ama daha parti kurulmadan vatandaşın teveccühlerine baktığımızda da bayağı bir ağır çekeceğimiz de ortaya çıkıyor.
Şimdi ülkede gerçek bir muhalefet sorunu var. Sizi çok yakından tanıyan, hatta saatlerce sabaha kadar konuşup, şimdi sizi tanıyoruz, iyi bir siyasetçisiniz, naif bir siyasetçisiniz. Yalnız biz gazeteciler şunu görüyoruz dışarıda, vatandaş bize şunu söylüyor. İşte sorunlar var ama bu sorunlara muhalefet partilerinin hem milletvekilleri hem il başkanları, hele hele bizim gibi küçük orta ölçekli illerde bu benim işte öğrencimdi, bu benim babasını çok yakın tanırdım bürokratlar, şu şöyleydi, bu böyleydi diye sizin geçmiş olduğumuz dönem milletvekili dönemlerinizde defalarca konuşmamıza rağmen çok da eleştiriler yaklaşmadınız. Yani bu sizin siyasi çizginiz, naifsiniz ama bu şu da demek değil ki ildeki sorunları hem il başkanlığı düzeyinde hem muhalefet partisi milletvekili düzeyinde çok da seslendiremedik. Yaptığınız şey şuydu, mecliste çok güzel konuşmalar yaptınız. İlimizin sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tüm Türkiye'ye duyurdunuz. Ben mecliste milletvekillerinin çalışmalarını da yakın takip ediyorum. Karneniz de çok iyi.
Yani herhalde onlarca soru önergeleri verdiniz bakanlıklara falan. Ama sanki ilde bir takım sorunlara da sessiz kaldınız diye düşünüyoruz ki vatandaş da böyle düşünüyor. Şimdi yeni kurulacak partide bu benim öğrencimdi, onun babası benim çok samimi dostumdu, şöyleydi böyleydi düşünceleri hasıl olacak mı? Yine böyle tatlı sert mi gideceksiniz? Çünkü vatandaş diyor ki bu ilde, bu ülkede gerçekten bir muhalefet yok. Muhalefet el ele kol kola iktidarla yeri geldiği zaman ortak geçiniyor. Efendime söyleyeyim, herkes birbirinin işini yapıyor. Muhalefet iktidarı besliyor diyorlar. Yani onun için zaten şu anki mevcutta iktidar var. Muhalefet iktidarı besliyor şu an. Artık bu besleme işinden biraz vazgeçelim diye düşünüyorum. Sayın Vekilim, teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Harun Bey'in kalemi kılıç gibi keskin. Zaman zaman köşesinde, gazetesinde de gerçekten sert eleştiriler ama doğru eleştiriler oldu. Kendisi de burada bir kereden bir kereye arayıp da serzenişte bulunmadım. Çünkü benim düşünceme göre basın hürdür. İstediğini istediği gibi yazabilir. İl özelinde sert muhalefet yapmadım, doğru. Şimdi tabii ki bunun sebepleri çok. Aksaray'ımızın seçmen profiline bir bakmanız lazım. Buradaki sert muhalefetiniz size ne kazandırıyor? Sert muhalefetiniz bu sorunların çözümünde ne kadar etkili oluyor? Ben şimdi şov yapabilirim. Hükümet meydanına çıkarım, üstümü başımı çıkarırım, bir bidonda su dökerim, kendimi yakacağım diye bas bas bağırırım. Ama çözüm makamı ne Sayın Vali ne de Sayın Belediye Başkanı. Demiryolumuzun çözüm makamı Ulaştırma ve Altyapı Bakanı. Ben her bütçe görüşmesinde, her meclise çıkışımda niye yapmıyorsunuz kardeşim bunu? Niye yapmıyor? Hatta Sayın Cumhurbaşkanı yardımcısına siz Aksaray'dan ne istiyorsunuz? Ya niye yapmıyorsunuz bu demiryolunu dediğimde konuşmam bitince onun şeyi de var bende, kaydı. Sayın Vekilim bir dakika gel, ne istiyorsun sen benden dedi. Ne bağırıyorsun, ne istiyorsun dedi. Ya dedim bir 90 kilometre yolumuz var, demir yolumuz var. 20 senedir bunun hayaliyle yaşıyoruz. Siz de bu masalı bize anlatıyorsunuz, bir türlü yapmadım. Ne demir yolu? Daha adamın haberi yok. Ben burada bağırayım, çağırayım. Bir anlamı yok ki. Muhatabı meselenin çözecek muhatap orada. Ya bu ben meclis kürsüsünde en az 20 kere demir yolunu meydana gündeme getirmişimdir. Hem soru önergeleriyle, hem bütçe görüşmelerinde, hem gündem dışı konuşmalarda havaalanını gündeme getirmişimdir. Kızılırmak'tan bu tarafa suyu getirmişimdir. Ama ben sadece bunu dile getiriyorum. Bu ilin iktidar mensubu milletvekilleri çözüm makamı onlar. Ben yani siyaseti bu dediğiniz gibi nezaket kuralları içerisinde yapıyorum. Çok dedim. Sayın Bakanlarla boy boy resim çektirmek çözüm getirmiyor. Keşke bu resimleri demir yolunun temel atma töreninde verebilseniz. Keşke bu resimleri havaalanının açılış töreninde verebilseniz. Keşke bu resimleri Aksaray'a içilebilir su getirildiğinde kestiğiniz kurdelede verebilirsiniz dedim. Ne yapayım? Benim tavrım bu, sövemem, sayamam.
Yani burada keşke yani Sayın Valinin, Sayın Belediye Başkanı'nın demiryolunu yapabilecek gücü olsa, dediğim gibi gider kendimi vilayetin önünde yakarım. Kolay. Hep şunu demişimdir. Zaten bu kamuoyunca beğenilir beğenilmez o vatandaşın takdiri. Muhalefet demek her şeyi eleştirmek demek değil. İktidar da hiç eleştiri kabul etmemek değil. Ben hep yanlışları, eksikleri usulüne uygun söylemişimdir. Hatta ne derece doğru olur bilemem ama bana gelen bilgileri kamuoyunda paylaşsaydım Aksaray ili zarar görürdü. Aksaray'ın kötü reklamı olurdu. Ben bunları yutkundum, kamuoyuyla paylaşmadan ilgili makamlarla paylaştım. Ben bir Aksaray sevdalısıyım. Ben siyasetten prim yapacağım diye, siyasette rant yapacağım diye Aksaray'ın kamuoyunda, ulusal basında gözden düşürülmesine gönlüm razı olmadı. Ama hemşerilerimiz derlerse ki ya Ayhan Hoca hep Yunus oldun, bundan sonra da genel başkanınızın adı Yavuz, bundan sonra da Yavuz olun derse bu hemşerilerimin takdirinde. Bana Aksaray'da gezerken, Aksaray biliyorsunuz AK Parti'nin kalesiydi. %70'lerde oy alıyordu. AK Partili arkadaşım diyor ki Ayhan Hocam ben sana sittin sene oy vermem. Ama evimde sana oy verene de karışmıyorum. Ama dediğim gibi çok değerli Aksaraylı hemşerilerim, yeter Ayhan Hoca Yunus olduğun, artık biraz Yavuz ol derseler baş tacı.
Kesinlikle.
Efendim?
Kesinlikle hocam.
Yavuz mu olalım?
Kesinlikle.
Hep beraber oluruz.
Aynen. Cesaret.
Hep beraber oluruz.
Bir saniye. Peki.
Siyasi akıl neticesinde cesaret istiyoruz.
Yavuz olacağız.
Hep beraber Yavuz oluruz.
Kesinlikle.
Evet. Hep beraber Yavuz olacağız. Eyvallah. Biz
Siyasi akıl çerçevesinde hepimizde cesaret olacak.
evet.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.